Evet, burası 60 evlerle 44 evler arasında D-100 karayolu üzerinde bulunan Fırat Yılmaz Çakıroğlu üst geçidi. Çok içler acısı durumda. Şimdi durumunu size göstereceğim. Çünkü merdivenler tamamen çürümüş durumda. Evet, koca koca delikler açılmış. Görüyorsunuz. Basılan yerler buralar. Tamamen çürümüş ve kopmuş artık. Ve çok tehlikeli bir hal almış. Buradan onlarca insan her gün üst geçitten çıkıyor. Ve çocuklar, özellikle okula giden çocuklar sürekli bu üst geçidi kullanıyorlar. Bakın, basılan yerlerde, bastığımız yerlerde oluşan kocaman delikleri göstereyim. Çok tehlikeli. Her an burada bir kaza olabilir. Her an bir kişinin ayağı takılıp düşebilir veya ayağı içine göçebilir, bacağı komple. Yani çok ciddi yaralanmalar ve sakatlıklar olabilir. Saç tamamen çürüme noktasında. Her geçen gün çok daha tehlikeli hal alıyor. Bir an önce bu durumuna son verilmesi, onarılması gerekiyor. İlgililerin acil olarak bu soruna el atmasını rica ediyoruz.